A Plus Güzellik ve Akademi Çorum'da 5 yıl önce başladığı hizmet hayatına şimdi 1000 metrekarelik bir alanda rahat ve ferah bir ortamda devam etmeye hazırlanıyor.
A Plus ailesi olarak 5 yıl önce 300 metrekare iş yerinde başladığımız bu yola şu an 1000 metrekarelik yeni merkezimizde devam etmekteyiz.
Melisa Gürlek'in sahibi olduğu A Plus Güzellik ve Akademi 24 Haziran'da yeni yerinde 6 kişilik profesyonel ekibi, çağa uygun teknolojik cihazları ve kaliteli ürünleriyle Çorumlulara kapılarını açacak. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı akademi bölümü ile de kendilerine meslektaşlar yetiştirmeyi hedeflediklerini anlatan Melisa Gürlek, iş istihdamına katkı sağlamak için adımlar attıklarını dile getirdi.
6 kişilik profesyonel ekibimizle Çorum ve çevre illere güzellik sektöründe hizmet vermekteyiz. Aynı zamanda yeni yerimizde açmış olduğumuz Milli Eğitim'e bağlı akademimizle de kendimize meslektaşlar yetiştirmeyi hedefliyoruz ve iş istihdamı sağlamak için bu yönde de adımlar atıyoruz.
Açılışın 24 Haziran saat 14'te Bahçelievler Mahallesi Bahçelievler 1. Sokak adresinde gerçekleştirileceğini anlatan Melisa Gürlek, açılışa ünlü pop sanatçısı Ece Mumay'ın da katılarak Çorumlularla bir araya geleceğini vurguladı.
Bahçelievler'de bulunan yeni iş yerimizin açılışında Ece Mumay bizlere eşlik edecek. A Plus ailesi olarak tüm Çorum halkını aramızda görmekten mutluluk duyarız. Hepinizi bekliyoruz mutlaka. Bugünümüzde bizleri yalnız bırakmayın.
Açılışına hazırlandıkları A Plus Güzellik ve Akademi'de bulunan cihazların ne Çorum'da ne de çevre illerde bulunduğuna dikkat çeken Melisa Gürlek, özellikle lazer cihazımız 3 dalga boyuna sahip bölgedeki tek cihaz. Bu sayede tüy bitirme konusunda %80-90 oranında başarı elde ediliyor dedi.
Özellikle cilt bakımlarında, lazer epilasyon işleminde ve bölgesel incelme işlemlerinde çok fazla yol kat ettiğimizi düşünüyorum. Çünkü şu an kullandığımız cihazlar Çorum ve çevre illerde kesinlikle bulunmayan cihazlar. Sadece Çorum'da ilk defa A Plus ailesinde. Özellikle lazer cihazlarımız 3 dalga boyuna sahip tek cihaz olarak geçiyor. Ve bu sayede de tüy bitirme oranı diğer lazerlere göre %80-90 çok çok daha başarılı. Onun haricinde kullandığımız bölgesel incelme uygulamalarımızda kullanılmış olan Tesla teknolojisi yine ilk defa Ve sadece Çorum'da A Plus ailesinde. Bu teknolojiyle beraber de yine bölgesel incelme vesaire konularında, sıkılaşma konularında biz çok çok önemli yollar kat edebiliyoruz. O yüzden cihazlarımıza kesinlikle güveniyoruz. Markalarımızın arkasındayız.
Melisa Gürlek, Çorum ve bölgenin güzellik denildiğinde akla ilk gelecek yer haline geleceğine inandığı A Plus Güzellik Akademisi'nin açılışına da davet etti.
Merkezimize geldiğinizde profesyonel bir hizmet alıp mutlu ayrılmaktan hiçbir kuşkunuz olmasın. Tamamen size odaklı iş yerimizde tüm imkanlarımızla hizmetinizdeyiz. Her zaman her koşulda bizi A Plus'ta bulabilirsiniz.